Sakın. Yanından da geçmez. Şey yapar ya.
Bekliyor yanında ne? Pablo. Pişt. Hadi ye. Ye oğlum hadi. Mama mı verdi abi sana? Hadi ye.
Sakın.
Niye bakıyorsun ona? Pişt. Ye hadi oğlum. Ye. Mama ye.
Aferin.
Pablo. Pişt. Pablo hiç gözünü de ayırmıyor. <laughs> Pişt. Hadi ye. Hadi ye.
Hayır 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 hayır. Aa. Aa.
<laughs> Kır, kırdık zinciri.
Aa. Otur. Otur.
Hayvanın üstüne gidiyorsun baba.
Hayır.
Oraya basma bu hayvan.
Sakın. Sakın.
Doruk bir de sen söyle.
Hayır. Hadi ye. Pablo ye oğlum. Hadi. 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 Ye.
Hayır.
Gel ye hadi. Hadi.
Hayır. Bak.
Ye hadi oğlum. İzin vermiyor mu? Hı?
Bir şey yapın. <laughs> Şuna bir şey söyleyin.
<laughs> Bir kız şunu abi, vermiyor yemeği diye.
<laughs>
Vermiyor mu oğlum yemeğini?
Gel buraya. Otur. Otur. Pati ver. Diğerini ver. Şöyle. Git oyuncağını getir. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bu değil. Şşt, bu değil. Bu değil. Al hadi bir tane. Git oyuncağını getir. Şşt, şşt. Pablo. Git getir. Git oyuncağını getir. Koş. Koş git oyuncağını. Koş.
Yerini bilmiyor ki.
Ha, yerini bilmiyor mu?
Burada.
Nerede Mustafa'sını göster ona.
Mustafa'sı? He, Mustafa.
Bir de şey yapıyordu, bakayım yapacak mı abi? Hayır. Hayır. Hayır.
Hayvanın iyice üstüne gidiyorsun, sonra yiyince de neden yedi oluyor.
Bakalım yiyecek mi şimdi?
Pablo. Pablo.
Yemiyor da bak orada kaldım yani.
Şşt, dur. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Yanından geçiyor, şey yapmıyor. Ne oldu?
Hiç ilgilenmiyor bile.
Git oyuncağını getir. Koş. Hayır. Bu değil. Bu değil. Na na.
<laughs>
Ha.
Pablo.
Kafa, kafa karışıyor birden.
Pablo.
Evet.
Ha.
<laughs> Yedi de getiriyor. <laughs> Yemeden getirmiyor. <laughs>
Rüşvet istiyor.
Getir. Getir buraya. Şşş. Şşş.
Ha, getirmek için de rüşvet.
Getir onu. Getir. Gel buraya. Getir. Getir. Ver bana. Tamam. Bırak. Bırak. Otur. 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 Tamam hadi daha çok uğraştırdık.
Bir nevi rüşvet gibi düşün abi.
Tabii.
Kıyamam ki ben buna.
Şey yapıyorum mesela abi. Mamayı koyuyorum önüme.
Hı.
Bunu ya, mamanın yanından şöyle geçiyor. Artık yemiyor ya zaten. <laughs> Şöyle dolanıyor.
Ne?
Mamanın yanı boş olsa da mamanın yanından geçmiyor.
<laughs>
Uzaktan geçiyor.
Geçmiyor. Gel.
Bir şey getirmeye gidiyor. <laughs> Yok mu bir şey getirecek?
Gel. Oyuncağım burada gel.
Şurada.
Getir onu.
Heh.
Getir.
Parmak izleri gibi.
Aa, sinirlenmişiz herhalde.
Sinirini ondan alıyor.
Getir onu. Koş. Gel buraya. Şşt.
Aa, bir insanı böyle parçalar mı?
Önce öldürüyor. Önce öldürüyor sonra getiriyor.
Ay, gözlerini falan oymuşlar.
<laughs>
<laughs>
Getir. Gel buraya. Gel. Gel.
E tabi avını canlı getirse seni yer.
Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim oğlum.